Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evde kolayca bulabileceğiniz malzemelerle yazı tahtası yapıyoruz. Malzemeleri sayıyorum. Bant, koli bandı, yazı yazmak için tahta kalemi ve makas. Beyaz karton veya mukavva ve bir çerçeve. İstersek çerçevesiz de yapabiliriz ama çerçeve olursa daha güzel ve modern oluyor. Öncelikle kartonumuzu çerçevemizin içine sığacak şekilde kesiyoruz. Ben önceden kesmiştim. Şimdi de kartonumuzun beyaz alanını bantla kaplıyoruz. Hiç boş yer kalmayacak şekilde. Buraları hepsini kapladık. Buraya geçtik. Bandımızı kapladığımız alanı olabildiğince düzgün yapmaya çalışalım. Düzgün olmayan yanlışlıkla buruşan yerleri de makasın arka tarafıyla düzeltmeye çalışabiliriz. Şöyle bastırarak buruşan yerleri. Artan bant yerlerini de kartonumuzun ya da mukavvamızın arkasına geçirip şöyle bantlayabiliriz. Kartonumuzu çerçevemizin içine yerleştirdik ve tahtamız kullanıma hazır.
Hoşça kalın.